Bakalım bu hafta neye dikkat ediyorsunuz? Aşk ve sağlık gerçekten çok güzel oğlaklarda.
Hı hı.
Para konusunda maddi açıdan nerede zorlanıyorlar? İş hayatında mı zorlanıyorlar? Parasal anlamda neye dikkat etsinler?
Hayır, maddi konularda zorlanma yok, kariyer problemleri olabilir. Oğlaklar bu hafta eğitim içinde olan okuyan oğlaklar sınıflarında, işleri eğitim olduğu için çalışan oğlaklar, sorumluluğu yükselme olarak bekleyen oğlaklar. Özellikle bu hafta olmanız gereken noktaya çıkamayacağınızla ilgili kaygılar olabilir. Daha çok paradan ziyade statü, denge, değişim konusunda kaygılarınız ve huzursuzluklarınız artabilir. Bana göre gezegenlerin kombinasyonu ki geçen hafta Uranüs'le birlikte gerçekleşen geçtiğimiz günlerdeki son dolunayın Koç burcundaki etkisiyle beraber ve Uranüs'ün oluşturduğu etkiler, gecikmiş değişimlerinizi yaşamak ve geliştirmek asla zor olmayacak. Sadece bekleme, sabretme ve bekleme sizin için hafta boyunca çok çok önemli. Aynı zamanda aile içi ilişkilerinizde ve planlarınızda çok verimli bir haftada olacaksınız. Önümüzdeki 3 günlük dönem içinde bulunduğunuz iş yeri, sorumluluk ve olaylarda olayları kendi başına bırakıp sürüncemede bırakmamanız lazım. Hissettiğiniz gibi hareket edip yaşamanız lazım. Hayatınızda her şeyin olmasını istediğiniz gibi olması ve ilerlemesi hakikaten haftanın 4. gününden itibaren etkili olacak. Bir tek paraya takılmayın. Sağlığınızın son derece yerinde olacağı, kariyerinizle ilgili gecikmiş gelişim ve değişimlerin, yükselmelerin yaşanmaya başlayacağı ama maddi konularda ya kazanamazsam ya elde edemezsem acabalarınızdan dolayı günlük hayatınızın enerjisini etki altına alabilirsiniz. Bakış açınızı değiştirin parasal konularda planladıklarınıza ve kariyerde değişmek için de hırs yapmayın. Beklediğiniz kadar bekleyin, arzu ettiğiniz yükselişleri haftanın özellikle 4. gününden itibaren yaşamaya başlarken bu hafta spotum size. Sabrettiğiniz her şeyi ele alacaksınız.
Sabreden derviş muradına ermiş.
Muradına erermiş.
İnşallah Allah onları zor şeylerle imtihan etmesin.
Bir de onun başka bir şeyi var. Amin.
Oğlaklar için spotu bir daha söyleyelim. Sabır mı edecekler?
Sabrettiğiniz her şeyin karşılığını alacaksınız.
İnşallah. Hadi bakalım.
Sabretmekten çekinmeyin.